Selamlar dostlar, bugün G T A beş Online'da kokain işi nasıl yapılır onu göreceğiz, bakacağız. Kokain yeri nasıl satın alınır, yerinde nasıl işler olur falan fişman işte. Yine her zamanki gibi e, Clubhouse'umuza geldik buradan. Buradan bilgisayarımıza oturuyoruz. Oturduktan sonra Enter'a basıyoruz. Buraya kadar detaylı bir video e, kısmımız da var. Kenevir videosu yapmıştık. Şuraya yerin videosunu hazırlamıştım. Orayı da kartlardan ya da ekranda bir yerde çıkarsa bulabilirsiniz. Açıklama kısmında oynatma listesini koyarım. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Bizim işimiz kokainle. üç tane yer varmış. Şöyle Almeosea, Plato Bay, Ailis, Island gibi yerlerde varmış. Ben de zaten şehir merkezinin direkt arka tarafında var. Yerimizde de bayağı stoğumuz azalmış. Şimdi bir mekana gidelim. İşte o mekanı satın aldığınızda nasıl kullanabilirsiniz? Onları gösterelim. Mekanı da bu arada buradan Buy Business, buradan kokain kısmından alabiliyoruz. O bendeki yer niye gözükmüyor? Çünkü sahip olduğum için. Kısımdan sizde de o yer gözükebilir. Aşağı yukarı bir milyon altı yüz bin falandır herhalde. Bilmiyorum tam fiyatını. Yani yakın olması daha iyi olur. Tamam, ilk başlarda para olmayabilir falan ama en azından yakın olursa daha çok iş yaparak daha çok para kazanabilirsiniz. Uzak olursa gitmeye üşenirsiniz. Şimdi hemen benim kokain yerine doğru gidelim. Şimdi kokain yeriniz olduğu zaman haritada, e, küçük haritada gösterildiği gibi şöyle bir jilet izi var. Polis nereden takıldı peşimize ya? Lester abi.
My skills as required.
Bu şekilde de Lester'la sayesinde de polislerden kurtulabilirsiniz.
Oh, hey, you're in trouble. Hmm, okay. I'll deal with it.
Belli bir miktar ücret ödeyerek. Şimdi benim mekan bura. Haritada da şöyle jilet sembolüyle gözükür. İçeriye bir girelim. Evet, burada elemanlarımız çalışıyor. Şimdi buradaki ben bunun çalışma sistemini anlayamadım. Bak, bu abimiz kıyafet giyiniyor. Bone takmıyor ve maske takmıyor. Bu ablalarımız ve şu abilerimiz, başta iki tane abi var, gerisi abla. Bunlar hem bone takıp hem maske takıyor ve çıplaklar. Yani garip. Neredeyse bir kutu hazır. Mal var. Şimdi bizim burada da bir bilgisayarımız var tabii ki de. Şurada hemen. Şimdi bu kısımda stock level dediğimiz yer bizim içeride satabileceğimiz ürünün stoğu. Bir alttaki ise bizim elimizde üretebileceğimiz ürünün stoğu. O da bayağı yok yani. Ondan almamız gerekiyor. Upgrade kısmında ben şu ikisini yapmışım. Şu e, kamera kısmını yapmamışım. Çok da gerekli bulmuyorum. Shutdown business kısmı şirketi direkt kapatır. Buradan da ürün alabiliyoruz. Şuradan bir ürün görevi yapalım. Bir üsttekine de para verip ürünü kendi getiriyor. Ama biraz sürüyor.
Yeah, so these
Şimdi bakalım nereye verecek. E, güzel, yakın mesafe.
Evet, şimdi görev yapacağımız yere geldik yani. Burada kokainin malını çalacağız. Yani başka üreticilerden çalacağız. Şimdi şöyle şurada bir güvenlik abimiz var. Tamam, burada yapacağımız şey belli. Şöyle şunu bir koyalım. Şimdi burada kutular var. Kutuları kıracağız. Ürünün nerede olduğunu bulacaktık sanırım. Aa, bulduk. Yani biraz fazla polis geldi. Ay ne araban mı varmış be adam ya. Oğlum. Tamam, bu tarz kısa görevlerde yapacağımız şey gene belli. Lester'ı arayacağız. Polisler ya da N P C'ler sinir bozucu olabiliyor.
Hi. What service are you looking for? Okay, okay, I'll get you out of trouble. No problem.
Tamam, polisten kurtulduk. Şimdi malı teslim edeceğiz. Yani malı kendi yerimize götüreceğiz. Abi böyle bir ölüm olabilir mi ya? Bak malı da düşürdüm ya. Ne haber? Tamam, geldik mekana. Şimdi içeriye götürelim malı. Tamam, bir kademesi doldu mesela. Buradan da işte ekstra doldurmak istiyorsak da devamını buradan satın alarak da doldurabiliyoruz. Yani kokain işi de bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Mesela bu ablamız ne yapıyor? Oh, tertemiz. Tozu falan üzerlerinde kalır diye mi acaba şey yapıyorlar? Bak kaşıntı yapmış şu ablamıza. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.